İngiltere'de sol siyaset son haftalarda çok kötü dönemlerden geçiyor. Jeremy Corbyn ve Zarah Sultana'nın yeni kurduğu Your Party ya da Türkçesiyle Senin Partin daha adı bile kesinleşmeden ciddi bir krize sürüklendi. Your Party resmen duyurulduğunda özellikle hükümetin Gazze politikasından memnun olmayan ve yeniden kamulaştırma, servet vergisi gibi konuları savunan seçmen için yeni bir adres olacağı düşünülüyordu. Toplamda şimdiye kadar 750 bine yakın kişi e-mail listesine kaydoldu ve geçtiğimiz haftalarda partinin ücretli üyelik portalı açıldı. Destekçilere gönderilen e-mailde aylık 5 sterlin ya da yıllık 55 sterlin karşılığında resmen partiye üye olmaları istendi. Zarah Sultana sabah sosyal medya hesabından üyelik başladı katılın diyerek duyurdu. Kısa sürede binlerce kişi kayıt oldu. Sonraki saatlerde Sultana dönüm noktalarını kutlayan paylaşımlar yaptı ve insanları katılmaya çağırdı. Dikkat çekici biçimde Corbyn bu coşkuya katılmadı. Aynı gün öğleden sonrasında Jeremy Corbyn bir açıklama yayınladı. Üyelere gönderilen e-mailler yetkisizdir, görmezden gelinmeli ve tüm otomatik ödemeler iptal edilmelidir dedi. Yani partinin iki lideri daha üyelik başlamadan kamuoyunun önünde birbirini yalanladı. Corbyn'e yakın isimler portalın onay alınmadan açıldığını, para ve veri toplandığını savundu. Sultana ise beni erkeklerin kapalı kulübünden dışlıyorlar, üyelerin parasını da güvence altına aldık diye karşılık verdi. Bu atışma sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Partinin önde gelen 4 bağımsız milletvekili ise Corbyn'in yanında saf tuttu.